Evet, kas sürüsü var bugün de. <laughs> Ay çok tatlılar. <laughs> Civcivler yok yalnız bugün sanırım. Bebek civcivleri görüyor musun? Ha, orada ileride varlar. Şey, açayım, şimdi şuradan çekeyim onları. Işık vuruyor ya şimdi. Sonra o taraftan çekeyim. Daha bak oradakiler büyümüş bir civcivler. Şimdi şu taraftan çekeyim. ışık vuruyor ya.